Ne ah, Ne yazık ki kadere bak. Kadere bak. Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor. Kadere bak. Kadere bak. Ah ah. Nereden nereye? Ne oldum deme. Ne olacağım? Hep bunları
<laughs> Bunu bir daha açacağım ben ya. <laughs> Bu kadar iyi olacağını beklemiyordum.
Ne yazık ki kadere bak. Kadere bak. Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor. Kadere bak. Kadere bak. Ah ah. Nereden nereye? Ne oldum deme. Ne olacağım?